Nemam nikoga. Dva mi sina nisu došla preko šume. Čovjek, dva brata, komšije i sestrića da ne pričam i bratića. Nema ko da se obazir, vam vi, baš vam hvala visoko da Bog da zlatne prage prelazil, Bog vam dao sve najbolje, svima ovako.
Tri mi sina poginula i četiri imala sina, jednu kćer.
Četiri.
Ja, četiri sina, jednu kćer.
I svi poginuli?
Jet, čovjek mi je umro davno, ne pamtim dobro. Bila mala djeca dvoje.
Selamun Aleyküm sevgili Diyanet Hollanda bağışçıları. Şu anda Srebrenitsa Potočari'nde savaş döneminde katliamın yapıldığı, en büyük katliamın olduğu bölgedeyiz. Burası bizim kurumumuza ait bir kompleks. Daha doğrusu yapmayı planladığımız bir kompleks. Buradaki kompleksin amacı bu Srebrenitsa savaşı sırasında katledilen erkeklerin geride kalan aileleri, yani anneleri, tek başlarına yaşamaya başlamış olan annelerinin yerleştirilmesi planlanan bir kompleks. Çünkü savaş sırasında erkek nüfusa dair büyük çoğunluğu öldürüldüğü için kadınlar, yaşlı kadınlar tek başlarına yaşamaya başladılar. Bu Srebrenitsa anneleri için zaten bizim yürütmekte olduğumuz bir projemiz var. O projemiz de şu şekilde ilerliyor. Onlara günlük düzenli olarak ziyaret ediliyor ama bu ziyaretin yapılması çok zor. Çünkü anneler şehrin uzağında 45-50 kilometre uzaklığında yaşıyorlar. Ulaşımları çok zor. Tek başlarına yaşadıkları için hasta olduklarında, bir şeye ihtiyaçları olduklarında bizden başka gidip gelen kimseleri yok ve bu şekilde hayatlarını devam ettirmeleri çok zor oluyor. O yüzden bu ihtiyacı biz fark ettiğimiz için bu şekilde bir kompleksi yapmayı başladık. Ve şu anda görmüş olduğunuz bu geri kalan alana da 8 adet bungalov ev yapılması planlanıyor. Bu bungalov evlerde de yine kendi başlarına yaşayabilecek ama yine de yaşlı annelerin yerleştirileceği bungalov evler. Şu anda görmüş olduğunuz üzere zaten bir tanesine başlanmış vaziyette. Devletten gelen yardımların bir kısmıyla bir tanesine başlanmış vaziyette. Ama yeterli bütçemiz olmadığından dolayı geri kalan 8 adeti tamamlayabilmemiz için yardıma ihtiyacımız var. Ve bu yardımları sizin gibi yardımsever insanlardan aramaya devam ediyoruz.